Bağlanırım. Direkt yardırıyorum yani. Ulan biri sola bir kırdı. Ben de anlık kırdım böyle. Hani arabayı düzelttim böyle. Sonunda yavaşladım. Baktım geçerken de böyle. <laughs> Tamam mı? Bir baktım Elraenn.
O bakış.
Dedi ki ne yapıyorsun lan sen diyor. <laughs> Karşılıklı bir an böyle. Oğlum düşün arabadan arabaya birden o demiş ki lan bu araba tanıdık geliyor demiş. Ben de birden lan bu araba kimindi falan filan oldum böyle. Harbi diyorum böyle bir an yaşandı. Alakası haberleşmedik, bir şey yapmadık yani. Sonra ışıklar...
Bilerek mi önüne kırmış?
Yok lan o da yani ışıklarda sola geçiyormuş, anladın mı?
Ha.
Hani kalkarken sola geçeyim demiş. Ben de yeşil yanınca yardırayım dedim. Sonra bir an fren mi basayım, kırayım geçeyim mi diye düşünürken kırayım geçeyim dedim. En mantıklısı yani fren bassam adam çıksa belki vuracağım yani falan. Düşünsene bir de ellerine çarpışsak <laughs> amına koyayım, arkadan giren benim bir de. Yani saçma sapan. Oğlum gerçekten bu yaşandı.
Unutulmaz bir anı olur ama.
Sonra şeyde e, ışıklar